Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nin Edirne Merkez Belediye Başkanlığı için aldığı ön seçim kararının ardından gözler ön seçimin iddialı isimlerinden Avukat Filiz Gencan Akın'a çevrildi.
Tüm yol arkadaşlarımla birlikte yaşamakta olduğumuz şehrimizi daha güzel yarınlara taşımak için
Edirne'de yeni bir dönemin başlayacağını ve gençlerin iktidarının geldiğini belirten Avukat Filiz Gencan Akın, genç üyelerimizin dinamizmini, tecrübeli üyelerimizin deneyimleri ve siyasi olgunluklarıyla birleştirip Edirne'nin geleceğini inşa edeceğiz. Hedefimiz daha çok gençlerden oluşan ilerici, devrimci, eşitlikçi bir yönetim olacak. Bizim dönemimizde kimse siyaset dışı kalmayacak ve ötekileştirilmeyecek. Hep birlikte güzel kentimiz Edirne için çalışacağız dedi.
Yol arkadaşlarım ve ekibim ile birlikte hemşerilerimin gerçek ihtiyaçlarından uzak, şeffaf olmayan hiçbir oluşum ve düşüncenin yanında olmayacağız.